Yiğit meydanında düşman karnına tüfek ile türkü yazan kalmamış. En mühim davalar bekler yarma, kurşun ile düğüm çözen kalmamış. Nerede krallara emir buyuran, bir bacağa basıp birin ayıran, üç kıtaya tekmil ünün duyuran, dipçik ile kelle ezen kalmamış. Dolmuş yüreklere zift gibi korku, övdüğümüz atlar atlamaz arkı. Gene eli yeten dövüyor türkü, süngü ile mezar kazan kalmamış. Hani ne oldu içte çalım satanlar, yıldızdan aşırıp aydan atanlar, ağlasın toprakta şehit yatanlar, kılınç ile sınır çizen kalmamış. Azaldı gittikçe manevi gıda, şerefi makama ettiler feda. Yavuz'a dar gelen koca dünyada, surlar yıkıp saflar bozan kalmamış. Bu mudur Türklüğün bize mirası? Kansız yıkanır mı hiç yüz karası? Gelse bile kükremenin sırası, doğru söze erkek ozan kalmamış. Herifler ayıyı dayı tanıyor, kuduz it ısırsa öptü sanıyor, kundakta bebekler boynuzlanıyor, inekleri ipe dizen kalmamış. İnekleri ipe dizen kalmamış.